Her ruhun bir suskunluğu vardır. Bazen kelimeler yetmez, bazen de nefes. Hayatın içinde sebepsiz gibi görünen bir yorgunluk gelir. Ne bedenin ağrır ne de bir hastalığın vardır ama ruhun ağırlaşır. Gözlerin dolu dolu olur ama dökülecek bir damla gözyaşı bile kalmaz bazen. Sessizliğe bürünürsün. Kalabalıkların ortasında bile içinin boşaldığını hissedersin. İşte bu sıradan bir yorgunluk değildir. Bu Allah'ın kalbine sessizce dokunduğu anlardandır. Ruh yorgunluğu Rabbin sana fısıldadığı bir uyarıdır. Çünkü bazen kalbimizle değil, hayatın gürültüsüyle yaşamaya başlarız. O zaman Allah kalbimize geri dönmemiz için yavaşlatır bizi. Yorgun düşürür, susturur, yalnızlaştırır. Ama aslında bu bir terk ediş değil, bir dönüş davetidir. Her zorluk içinde bir işaret taşır. Bu yorgunluk da boşuna değildir. Bazen seni korumak için yavaşlatır hayatı. Bazen de kaybetmek üzere olduğun özünü sana hatırlatmak için. Çünkü Allah sevdiklerini bazen huzurla değil, farkındalıkla büyütür. Eğer içinden çıkamadığın bir yorgunluk varsa, bu yazıda Allah'ın seni neden ruhen yorgun düşürdüğünü anlaman için 5 derin ama gizli sebebi paylaşacağız. Belki de aradığın cevap bu sessizliğin içinde saklıdır. 1. Durman gerektiğini anlaman için. Hayat bazen o kadar hızlı akar ki insan kendi içinde neler olup bittiğini fark edemez hale gelir. Günler peş peşe geçer, sabahlar geceleri kovalar, yüzler değişir, mekanlar değişir ama insan hep aynı yorgunlukla devam eder. Zihnin meşguldür, kalbin doludur, bedenin yorulmuştur ama asıl olan ruhundur. Sessizce ama derin bir şekilde tükeniyordur. İşte Allah tam da bu noktada seni yorgun düşürür. Bedenini değil, ruhunu. Çünkü sen farkında olmasan da çok uzun zamandır kendinden uzaklaştın. İç sesini duymayı bıraktın. Nereye gittiğini, neden koştuğunu, neyi aradığını unuttun. Dış dünyanın taleplerine cevap vermeye çalışırken iç dünyanı ihmal ettin. Bu kopuş seni dışarıdan güçlü ama içeriden kırık biri haline getirdi. Allah seni durdurmak için ruhuna bir ağırlık verir. Çünkü bazen yürümek değil, durmak gerekir. Bazen cevap aramak değil, sadece hissetmek gerekir. Bu yorgunluk dışarıdan bakıldığında hiçbir şey yok ama bir şeyler eksik hissidir. Kalbinin daraldığı, sebebini bilmeden içinin sıkıldığı, konuşmak istemediğin ama susunca da rahatlayamadığın anlardır. İşte tam o anlarda Allah sessizce devreye girer. Çünkü hiçbir kelimenin anlatamadığı şeyleri bazen bir durgunluk, bir içsel çöküş anlatır. O anlar Yaradan'ın sana kendini duymuyorsun, artık dur ve dinle dediği anlardır. Bu yorgunluk seni yarım kalmış parçalarınla yüzleştirmek için gelir. Koştukça unuttuğun çocuk yanınla, ertelediğin duygularla, yok saydığın yaralarınla. Çünkü insan sadece hedefleriyle değil, eksikleriyle de tamamlanır. Ve Allah bazen seni hedeflerinden değil, içindeki hakikatten uzaklaştığın için durdurur. Durmak dış dünyanın gözünde zayıflık gibi görünür. Ama Allah'ın indinde durmak güçlü olmaya giden ilk adımdır. Çünkü insan ancak durduğunda düşünür, ancak sustuğunda duyar, ancak yavaşladığında anlar. Belki de o yorgunluk bir başarısızlık değil, seni seni yapacak bir fark ediştir. Allah seni durdurduğunda hayatındaki bazı şeyler de durur. İlişkiler bozulur, işler aksar, yollar kapanır. Çünkü senin bu hızla devam etmen sana zarar verir. Ve Allah seni korumak için ruhunu yavaşlatır. Bazen bir dostun sözüyle, bazen bir gecede hissettiğin anlamsız bir boşlukla, bazen de sadece kendini tükenmiş hissetmenle. Durmak, yeniden başlamak için bir kapıdır. Allah o kapıyı yorgunlukla aralar. Eğer şimdi yorgunsan, belki de en büyük dönüşümün eşiğindesindir. Belki de o yorgunluk hayatta ilk kez gerçekten kendinle tanışma fırsatıdır. O yüzden ruhun yorgunsa kendini suçlama, şikayet etme. Belki de o yorgunluk sana çok uzun zamandır ihtiyacın olan tek şeyi söylüyordur. Dur ve artık kendine dön. 2. Gizli kırgınlıklarını yüzeye çıkarmak için. Ruhun yorgun düşmesi her zaman görünen sebeplerden kaynaklanmaz. Bazen en derin yorgunluk en çok bastırılan duygulardan gelir. İnsan yaşadığı acıları biriktirir. Unuttum der ama kalbinin bir köşesine gizlice gömer. Geçti der ama o duygu içini yavaş yavaş zehirlemeye devam eder. İşte Allah ruhunu yorgun düşürerek sana bu bastırdığın, unuttuğunu sandığın, yüzleşmekten kaçtığın kırgınlıkları gösterir. Çünkü ruh içten içe acı çektiğinde dışarıdan ne kadar sağlam görünürsen görün bir gün çöker. O kırgınlıklar küçük bir yorgunlukla başlar ama üzerine düşünülmediğinde kalbine ağırlık olarak yerleşir. Bu ağırlık zamanla neşeni alır, motivasyonunu tüketir, hayat sevincini gölgeler. Neden olduğunu anlayamazsın. Her şey yolunda görünür ama içinden bir şey hep eksiktir. Bu eksiklik çoğu zaman bastırılmış duyguların dışa vurmak için bulduğu tek yoldur. Ruhsal yorgunluk. Allah senin içini senden daha iyi bilir. Sen unutmaya çalıştıkça o hatırlatır. Çünkü Allah seni iyileştirmek ister, yüzleşmeden iyileşme olmaz. Bu yüzden Yorgunlukla seni iç yolculuğa davet eder. Sorgulaman, yüzleşmen, affetmen ve arınman için seni derin bir suskunluğun içine alır. Bazen sana zarar veren kişiyi değil, onun sende bıraktığı izi görmeni ister. Bazen de kendine bile itiraf edemediğin bir kırgınlığı fark ettirir. Belki bir cümle, belki bir bakış, belki bir beklenti. Sen farkında olmasan da kalbinde iz bırakan küçücük bir olay bile yıllar sonra seni yorgun hissettirebilir. Çünkü hiçbir duygu tamamen yok olmaz. Sadece sessizce bekler. Ve Allah seni bu sessizlikle yüzleştirerek artık bak buraya der. Bu süreç kolay değildir. Ruhunun taşıdığı yükleri fark etmek, onları kabullenmek ve çözmek zaman ister, cesaret ister. Ama Allah seni yalnızca zayıf düştüğünde değil, güçleneceğin zaman da yorgun bırakır. Çünkü en büyük ruhsal temizlik, en derin kırgınlıkların açığa çıktığı anda başlar. İşte bu yorgunluk. Bazen ne yaparsan yap geçmeyen bir halsizlikle gelir. Sosyalleşmek istemezsin, her şey sıkıcı gelir. Konuşmak istemez ama susarken de huzur bulamazsın. İşte o ruh halinin içinde Allah sana bir şey söylemektedir. Kendini gör. Kalbinde sakladıklarınla yüzleş. Kırıldığın yerleri onarmadan yola devam edemezsin. Belki çocukluğunda duyduğun bir cümle, belki seni yalnız bırakan bir dost, belki de kendini suçladığın bir olay. Ne olursa olsun Allah seni yorgun düşürerek artık içini arındırmanı ister. Çünkü kırgınlıklar taşınarak değil, bırakılarak hafiflenir. Bu yüzden bu yorgunluğu bir ceza gibi değil, bir temizlik süreci gibi gör. Allah seni yaralayan şeyi senden almadan önce onunla seni yüzleştirir. Ve bu yüzleşme ruhunun yeniden doğmasına zemin hazırlar. Eğer şimdi derin bir yorgunluk hissediyorsan kalbine bir sor. Kime ya da neye hala kırgınım? Çünkü bazen sadece o cevabı bulmak bile yorgunluğunun yarısını alır. 3. Hayatındaki gereksizleri ayıklamak için. İnsan yaşarken farkında olmadan birçok şeyi taşımaya başlar. Her evet dediğinde biraz daha ağırlaşır. Her alışkanlık, her ilişki, her sorumluluk ve hatta her hayal zamanla omuzlarına fazladan bir yük olur. Başta hafif gelenler gün geçtikçe seni yavaşlatır. İşte Allah ruhunu yorgun düşürerek sana bu fazlalıkları gösterir. Çünkü sen belki çok şey istiyorsundur ama o sana neyin gerçekten gerekli olduğunu öğretmek ister. Yorgunluk bazen taşıdıklarının sana ait olmadığını anlaman için gelir. Başkalarının dertlerini sırtlanmışsındır. Sana zarar veren insanlara hala yer veriyorsundur. Bitmesi gereken şeylere tutunuyorsundur. Ve Allah seni durdurur. Çünkü sen kendi merkezinden uzaklaştıkça ruhun bunu hissetmeye başlar. Önce küçük rahatsızlıklarla uyarır hayat seni. Huzursuzluk, isteksizlik, belirsizlik. Ama sen hala duymazsan Yorgunlukla konuşur. Bu ruhsal ağırlık içsel bir ayıklama çağrısıdır. Allah kalbini temizlemek için önce fazlalıkları ortaya çıkarır. Kimsenin duymadığı bir sessizliğin içinde sadece senin duyabileceğin bir soruyu bırakır. Gerçekten ihtiyacın olan ne? İnsan bazen o kadar çok şeye bağlanır ki hiçbirine gerçekten sahip olamaz. Her şey olsun ister ama hiçbir şeyin yükünü taşımaya gücü kalmaz. Ve Allah o noktada devreye girer. Seni yavaşlatır, ilerleyemediğin yollar, seni sevmeyen insanlar, seni sıkıştıran ortamlar birer birer hayatından çekilmeye başlar. Bu kayıplar seni korkutur. Çünkü sen bunlara tutunarak yaşadığını sanıyorsundur. Ama Allah tutunduklarının seni yorduğunu bilir. Yorgunluk bazen bir arınmadır. Gereksiz insanlar, bitmiş hikayeler, seni sen olmaktan uzaklaştıran sorumluluklar. Hepsi ruhuna zarar verir ve Allah seni bunlardan koparmak için önce içini sıkıştırır. Çünkü insan dışındakilere yüz çevirene kadar içindekiyle yüzleşemez. Bu süreçte belki yalnız kalırsın. Belki bazı insanları kaybedersin. Belki uzun süredir emek verdiğin bir şey boşa gider. Ama bil ki Allah bir şeyi senden eksiltirken seni eksiltmez. Aksine seni hafifletir. Çünkü sen o fazlalıklardan kurtulmadan gerçekten kim olduğunu hatırlayamazsın. Yorgunluğun hayatındaki fazla yüklerin bir yansımasıdır. Ruhun sana artık taşıyamıyorum demektedir. Ve Allah seni sana geri döndürmek için önce elindekileri serbest bırakmanı ister. Bu kolay değildir ama gereklidir. Çünkü bazen ilerlemek için değil, fazlalıklardan kurtulmak için durmak gerekir. Eğer bugün hiçbir şey yapmak istemiyorsan, eğer hiçbir şeye hevesin kalmadıysa, bu tembelleştiğin anlamına gelmez. Bu artık bazı şeylerin senin ruhuna hizmet etmediği anlamına gelir. Ve Allah sana diyor olabilir ki, bunlar senin değil. Yani gerçekten sana ait olanı bulmak için bu yükleri bırak. 4. Seni sessizliğe çekerek kalbinin sesini duyurmak için. Günümüz dünyasında her yer sesle dolu. Bildirimler, konuşmalar, ekranlar, koşuşturmalar. Her an bir şey oluyor ve sen sürekli bir şeylerle meşgul olmak zorundaymış gibi hissediyorsun. Bu gürültü içinde asıl olanı, yani içinden gelen sesi, kalbinin gerçek ihtiyacını duyamaz hale geliyorsun. İşte Allah tam da bu noktada seni ruhen yorgun düşürür. Çünkü artık dışarıyı değil, İçini duymanın vakti gelmiştir. Bu yorgunluk sana neyin eksik olduğunu söylemez. Sadece seni durmaya ve dinlemeye zorlar. Çünkü Allah bilir ki sen sustuğunda kalbin konuşmaya başlar. Kalbinin neye ağladığını, neye özlem duyduğunu, hangi hayallerin seni tükettiğini veya hangi duyguların seni diri tuttuğunu ancak sessizlikte fark edebilirsin. Bu nedenle seni kalabalıklardan koparır, konuşmak istemezsin. Yanında insanlar olsun istemezsin. Dış dünya seni boğar, her şey yabancı gelir. Bu yalnızlık bir terk ediliş değil, Allah'ın seni kendi merkezine çekişidir. Seni o sessizliğe alır çünkü biliyordur. Sen bu sessizlikte asıl ihtiyacını anlayacaksın. O ihtiyacın ne bir insan, ne bir başarı, ne de bir hedeftir. O ihtiyaç kendinle yeniden buluşmandır. İnsan kendinden uzaklaştıkça hayat anlamını yitirir. Hedefler uğruna yaşarken duygularını unutur. Sevilmek ister ama kendi kalbinden habersizdir. Mutlu olmak ister ama neyin mutlu ettiğini bile unutmuştur. İşte bu karmaşada Allah seni durdurur ve der ki, şimdi her şeyi sustur ve sadece kalbini dinle. Çünkü kalbin sana Allah'a giden yolu fısıldar. Ama bu fısıltı gürültüde kaybolur. Dış seslerin çokluğu iç sesini bastırır. O yüzden Allah seni sessizliğe çağırır. Yorgun düşürür çünkü başka türlü durmayacağını bilir. Sana artık yalnız kal dedirtir. Bu yalnızlık korkutucu gelir ama aslında içinde en çok cevap barındıran yerdir. Bu sessizlik seni özbenliğine yaklaştırır. Kimseden bir şey beklemediğin, sadece kendini duyduğun o anlar. Ruhunun temizlenmeye başladığı anlardır. Çünkü kalp Allah'ın aynası gibidir. Ne kadar arınırsa o kadar çok gösterir. Ve sen ancak sustuğunda görebilirsin. Yorgunluk bazen bir sus çağrısıdır. Belki çok konuştun. Belki kendine bile çok fazla açıklama yaptın. Belki sürekli savundun, anlattın, ikna etmeye çalıştın. Ama artık Allah sana diyor ki artık sus. Çünkü en doğru cevaplar sessizlikte gelir. Bu yorgunluk seni iç yolculuğa hazırlayan sessiz bir öğretmendir. Kalabalıklarda kaybettiğin kendini sadece içindeki sessizlikte yeniden bulabilirsin. O yüzden şimdi yorgunsan belki de en çok ihtiyacın olan şey şudur. Kimseyi değil, sadece kalbini dinlemek. 5. Seni gerçek teslimiyete hazırlamak için. İnsan çoğu zaman her şeyi kontrol etmeye çalışır. Plan yapar, Yön belirler, çabalar, tutunur, zorluklarla savaşır. Ne zaman ne olacağını bilmek, hayatın her anına hakim olmak ister. Ama bir noktada işler yolunda gitmez. Ne kadar uğraşsan da düzelmeyen durumlar, elinden kayan insanlar, içinden çıkamadığın süreçler olur. İşte Allah bu noktada devreye girer. Ruhunu yorgun düşürür. Çünkü sen artık kontrolü bırakmak zorundasındır. Bu yorgunluk hiçbir şey yapamayacak hale gelmekle başlar. Ne kadar niyetlensen de içinden gelmez. Bir şeyleri toparlamaya çalışırsın ama hayat seni sürekli geriye çeker. Sanki görünmeyen bir el seni yavaşlatır, durdurur, bazen de düşürür. İşte bu anlar Allah'ın seni gerçek teslimiyete hazırladığı anlardır. Çünkü gerçek teslimiyet güçle değil, tükenmişlikle başlar. İnsan bazen direnmekten vazgeçtiğinde değil, teslim olduğunda özgürleşir. Allah bilir ki sen hala kendi gücüne yaslandığın sürece ona tam anlamıyla yönelemezsin. Hala her şeyi çözmeye çalışan bir zihnin, her şeyi tutmaya çalışan bir elin vardır. Ve bu da ruhunu yorar, sonunda bitirir. Ruhsal yorgunluk bazen şunu fısıldar: artık sen değil, o yapsın. Çünkü sen elinden geleni yapmışsındır. Belki fazla bile yapmışsındır. Ama bazı şeyler sadece insan iradesiyle değil, ilahi iradeyle olur. Ve bunu anlayabilmek için bazen en derin yorgunluğu yaşaman gerekir. Ta ki başını eğip gerçekten teslim oldum diyebilesin. Allah seni küçük küçük imtihanlarla değil, derin sarsıntılarla büyütür. Çünkü biliyordur ki gerçek dönüşüm ancak içindeki direnç kırıldığında başlar. Ve o direnç genellikle insanın her şeyi kendi eliyle düzeltmeye çalışmasından doğar. Allah ise bazen sana yeri hiçbir şey yapma der. Sadece bırak, sadece güven, sadece sabret. İşte bu teslimiyetin özüdür. Yapamadığında değil, yapmayı bırakabildiğinde başlar. Ve ruh en çok bu noktada hafifler. Çünkü artık yük senin değil, Allah'ındır. Artık sonucu senin değil, onun belirlediğini kabul edersin. Ve bu kabul ruhundaki bütün sıkışıklığı çözer. Ruhun yorgun düştüyse ve hiçbir şey yapmak gelmiyorsa içinden, belki de Allah sana şöyle diyordur: sen zaten elinden geleni yaptın. Şimdi bırak. Bırak ki ben tamamlayayım. İşte gerçek huzur da burada başlar. Çünkü Allah senin en bitkin anını seçer. Orada sana kendi kudretini gösterir. Kendi şefkatini, kendi rahmetini hissettirir. Artık sen değil, o taşır seni. O yüzden bu yorgunluğu çaresizlik gibi değil, bir çağrı gibi gör. Bir kapı gibi. Çünkü belki de sen ne zaman tamamen teslim olursan, işte o zaman gerçekten ayağa kalkacaksın.
Eğer bu anlattıklarımız sana tanıdık geldiyse, eğer sen de son zamanlarda derin bir yorgunluk içindeysen, sebebini bilmediğin bir boşluk hissediyorsan, bil ki yalnız değilsin. Ve bu yalnızlık Rabbinin seni terk edişi değil, sana kendini yeniden buldurmak istemesidir. Unutma, Allah seni bazen yavaşlatır çünkü seni kaybettiklerinden değil, seni bulacaklarından korur. Bazen elinden alır çünkü kalbine daha iyisini koyacaktır. Ve bazen seni yorgun bırakır çünkü gerçek gücün teslimiyette saklıdır. Bu videoda anlatılanları sen de derinden hissediyorsan yorumlara kendi hikayeni yazabilirsin. Belki senin yaşadığın bir cümle bir başkasının kalbine dokunur. Peki ya sen? Şu an bu yorgunluğu yaşıyor musun? Allah'ın seni sessizce durdurduğunu hissediyor musun? İç sesinle en son ne zaman konuştun? Bu soruları kendine sor. Belki de asıl cevabı çoktan içinde taşıyorsundur. Videoyu beğendiysen destek olmak için bir beğeni bırakabilir ve abone olarak bu iç yolculukta birlikte yürümeye devam edebiliriz. Yeni içeriklerde tekrar buluşmak dileğiyle. Allah'ın rahmeti, merhameti ve bereketi üzerinize olsun. Kendinize ve kalbinize iyi bakın.